Herkese merhabalar, ben Panda kanalından Kuzey. Ee, bugün sizlerle birlikte arkadaşlarla oynanacak en iyi beş oyunu göstereceğim. İlk oyunumuz Portal iki, e, gördüğünüz gibi. Portal iki Valve'ın çok klasik e, bulmaca oyunlarından birisi. Arkadaşlarla birlikte nasıl oynanıyor diye sorarsanız e, beraber duo şeklinde arkadaşınızla beraber e, girebiliyorsunuz. E, bildiğiniz gibi zaten norm Portal iki normalde single bir oyun ama e, arkadaşlar beraber duo girerek acayip eğlenceli olabiliyor. Sıradaki oyunumuz Stick Fight The Game. E, bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Gerçekten çok iyi bir oyun. Oyunu dört kişiye kadar oynayabiliyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar girince acayip eğlenceli oluyor. Ben her zaman arkadaşlarımla hafta bir falan giriyorum. Ee, birçok level'ı ve birçok silah bulunuyor. Oynaması acayip eğlenceli. Kesinlikle öneririm. Üçüncü oyunumuz Fall Guys. Ee, Fall Guys bildiğiniz gibi e, bu aralar acayip popüler oldu. Ee, tek başınıza girebiliyorsunuz Fall Guys'ta, online bir e, fizik oyunu. Acayip eğlenceli, Battle Royale mantığında ama arkadaşlar girince ayrı bir eğlencesi oluyor. Ve karşınızda da Fall Guys'ın Steam page'i. Gördüğünüz gibi acayip eğlenceli. Ee, sürü mantığında fizik tabanlı bir oyun. Gerçekten çok eğlenceli ve kesinlikle öneririm. Sıradaki oyun Party Panic. Party Panic'i de çoğunuz duyduğunu düşünüyorum. E- acayip eğlenceli, arkadaşlarla beraber oynanacak çok iyi bir mini game oyunu. Ve burası da Party Panic'in Steam page'i. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel mini oyunları var. Acayip eğlenceli. Arkadaşlarla girince efsane oluyor. dört en fazla dört kişi girebiliyorsunuz. Onun dışında başka insanların lobilerine katılabiliyorsunuz. Çok eğlenceli, kesinlikle öneririm. Beşinci ve son oyun olarak Left four Dead ikimiz var. Ee, Left four Dead ikiyi büyük ihtimal herkes duymuştur. Ee, isterseniz tek başınıza hikaye olarak botlarla oynayabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar dört kişi kadar senaryodan oynayabilirsiniz. Onun dışında farklı bir ton modu var ve e, gerçekten sınırsız bir oyun gibi. Ee, en fazla sekiz kişiye kadar kapışma moduna girebilirsiniz arkadaşlarınızla da. En az tek kişi tek kişi de girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Daha fazla böyle oyun önerileri videosu istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, iyi günler, iyi eğlenceler, bay bay.